Tokat Milletvekili Sayın Mustafa Arslan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, C H P grup önerisi üzerine AK Parti grubumuz adına söz aldım. Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. C H P'nin grup önerisinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine ağır eleştiriler vardır. Ülkemizin iki yüz yıllık demokrasi arayışları ve milletimizin talepleri sonucunda on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde yapılan referandumla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi hayata geçirilmiştir. Doğrudan milletimizin iradesiyle hayata geçirilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinden sonra da uygulanmaya başlamış ve aziz milletimiz yaklaşık yirmi altı buçuk milyon oyla Sayın Cumhurbaşkanımızı, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bu sistemin ilk Cumhurbaşkanı olarak seçmiştir. Demokrasimize ve Cumhuriyetimizin özüne uygun olan bu sistem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Bu sistemin sahibi de milletimizin ta kendisidir. Değerli milletvekilleri, yeni sistemle birlikte ülkemiz bölgesinde önemli bir güç haline gelmiş, bölgesel ve küresel krizlere karşı daha etkin, daha hızlı, daha kapsamlı politikalar geliştirmiştir. Elbette her değişimin bir zamanı vardır, belli bir süre almaktadır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz günden bugüne henüz, henüz dört buçuk yıl geçmiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kendi içinde sağladığı imkanlarla belli bir e, seviyede oturmuştur. Mecliste aylarca seçilemeyen cumhurbaşkanları, kurulamayan koalisyonlar, hükümet deviren gensorular ve hantal bürokrasi artık tarihe karışmıştır. Muhalefetin şöyle bir iddiası var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan kimseye sormadan her şeyi kendisi yapar diyorlar. Hayır, Recep Tayyip Erdoğan önce milletin talebine bakar, sonra kurumların görüşlerini ve analizlerini toplayıp istişare eder ve öyle karar verir. Ama en önemlisi bunları yaparken eski sistemin hantallığından kurtulup çok hızlı hareket eder. Milletimizin gündeminde ne varsa bizim gündemimizde, AK Parti'nin gündeminde, Sayın Cumhurbaşkanımızın gündeminde de o vardır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi birçok konuda olduğu gibi muhalefete de olumlu etki etmiş, muhalefeti de dönüştürmüştür. Bugün birbirine hiç benzemeyen altı partinin aynı masada buluşmasına, iktidar hayalleri kurmalarına imkan sağlamıştır. Ancak üzülerek söylüyorum ki Bazı konularda muhalefete etkisi olamamıştır. Aziz milletimizin değerlerine hakaret etmelerine çözüm getirememiştir. Ordumuza hakaret etmelerine engel olamamıştır. Yargıya hakaret etmelerine engel olamamıştır. Ülkemizin göz bebeği, birçok ülkenin satın almak için sıraya girdiği insansız hava araçlarını küçük görmelerine, yapanlara hakaret etmelerine engel olamamıştır. Rengini şehitlerimizin kanından alan ay yıldızlı al bayrağımızın muhalefet partisi genel merkezinde incitilmesine engel olamamıştır. Aziz milletimiz bu hakaretlere ve koalisyon özlemlerine gereken cevabı bu yıl yapılan seçimlerde verecektir. Milletimizin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na ve Türkiye Yüzyılı vizyonumuza gereken desteği vererek milletimizin değerlerine hakaret edenlere izin vermeyeceğine inanıyor, heyetimizi saygıyla selamlıyorum.